Şarap fabrikasının emektar çeşnicisi ölür. Yenisi için ilan verirler. Derken perişan kılıklı, belli ki ayyaş birisi başvurur. Fabrika müdürü biraz da bu ayyaşı başından savmak düşüncesiyle test için ona bir kadeh şarap verir. Adam şarabı içer ve "Kırmızı bir Muscatel, üç yıllık, kuzey yamaçta yetişmiş, çelik varillerde yıllanmış" cevabını verir. Müdür şaşkınlıkla "Doğru" der. Bir başka şarabı tattırır. Kırmızı, Cabernet sekiz yıllık, güneybatı yamaç mahsulü ve meşe fıçılarda yıllanmış. Doğru cevabı üzerine iyice şaşıran müdür beyimiz sekreterinin yanına gider ve ona bir bardak suya biraz idrarından karıştırarak getirmesini söyler ve adama bunu beyaz şarap niyetine içirir. Adamın yanıtı: "Sarışın, yirmi altı yaşında, üç aylık hamile. Eğer beni işe almazsan babasını da söylerim."